Almanya'da yapılması planlanan erken seçimler öncesi, Sol Parti liste başı adaylarını açıkladı. Parti yönetiminin Berlin'deki toplantısının ardından yapılan basın açıklamasında, Sol Parti'nin liste başı adaylarının 63 yaşındaki Jan van Aken ve 36 yaşındaki Heidi Reichinnek olduğu duyuruldu. Sol Parti Eş Genel Başkanı Ines Schwerdtner, seçim kampanyasına birlik ve beraberlik içinde girdiklerini belirterek, adayların belirlenmesinde eyalet teşkilatları ve Federal Meclis Sol Parti grubu ile ortaklaşa karar alındığını ifade etti. Jan van Aken, seçim kampanyasında sınıf mücadelesi yürüteceklerini ve Almanya'da güçlü bir Sol Parti'nin önemine dikkat çekerken, aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin güçlenme riskine karşı uyardı. Van Aken, AfD'nin güçlenmesinin daha fazla faşizme yol açabileceği ve Friedrich Merz'in başbakan olması durumunda sosyal hizmetlerde büyük kesintiler yapılacağı endişesini dile getirdi. Ayrıca, küstah süper zenginlerden kesintiler yapılması gerektiğini belirterek, Almanya'da milyarderlerin olmaması gerektiğini vurguladı. Heidi Reichinnek ise Sol Parti'nin hedefinin %5 seçim barajını aşmak ve en az 3, hatta 5 doğrudan adayla federal meclise girmek olduğunu ifade etti. Reichinnek, 2021 seçimlerinde Sol Parti'nin %5 barajını aşamadığını ancak doğrudan adaylarla meclise girmeyi başardığını hatırlatarak, aynı başarıyı tekrarlamayı umduklarını belirtti. Sol Parti, geçtiğimiz yıl önde gelen isimlerinden Sahra Wagenknecht'in partisinden ayrılmasıyla bir kriz yaşamıştı ve kamuoyu yoklamaları, partinin oy kaybına uğradığını gösteriyor. Buna rağmen, partinin %5 barajını aşmayı ve güçlü bir şekilde seçimlere katılmayı hedeflediği açıklandı.